Selamlar. Evet, biliyorum bugün ilk videomdayım. Evet, ismim ile oyunlarımın alakası olmayabilir ama neyse. Yeni seti aldım, onu tanıtacağım. Yani birazcık geç kalmış olabilirim ama ne yapayım yani. Video yeni açtım. Ben 67 vurmuşum gördüğünüz gibi şurada kenarda gözüküyor. Bakalım. Gil alamadım.
Bir de yardım lazım.
Alt trade'den bronz var. Ondan sonra derecesiz bronz.
Ortada düşman görüldü.
Bir de derecesizdeyim. Sadece tanıtmak için girdim yani.
Spike yerleştirildi.
Oynamayacağım. Böyle takımı taşımak gibi bir amacım yok.
3 can.
Yani izlemek istemiyorsanız gidebilirsiniz.
Aa.
Sadece göstermek istedim. Biliyorum bütün video Uğurcan, ondan sonra onun gibi bir sürü videolardan izleyebilirsiniz ama niye sen çekiyorsun falan diye
Aga hayır ya.
bağırmasınlar, seslerini kısayım.
Bir düşman kaldı. 4.
Patladı gitme.
Tamam, kıstım.
Dolduruyorum.
Şimdi birisi benim şeyimi almış. Y'ye basmasını isteyeceğim.
Tek tabanca.
Basmasını istedim, basmadı. Başlayacağım.
Güzel Reyna. Buralarda bize pek ihtiyacın yok galiba.
Şimdi ilk önce şeyimi alayım. Göstereyim bakın. Y'ye basıyorum. Böyle. Falan filan. Bakın şuradan çıkıyor, görüyorsunuz değil mi? Bak. Tam parmağımın altından çıkıyor. Şimdi bak. Şurada bir tane pembelik var. O mu acaba? Çünkü bir dakika, Spectrum.
Teçhizat lazım.
Şu anda Ghost'u tanıtıyorum.
Biri gitti.
Lan bismillahirrahmanirrahim. Sesini kapatacağım bu çocuğun.
Dikkat edin.
Kapattım. Şimdi
Spike yerleştirildi.
oğlum niye ölüyorum ben?
Başka yok.
30 vurmuşum bir de. Hep ölüyorum, bu ne? Aa, bir dakika, yerde ne var? Yok, ben bunu sevmiyorum. Köken vandal. En iyimiz şu an Reyna gibi gözüküyor, evet. O 6 kilo almış çocuk. Rankına bakayım. Smurf, bir dakika. Reyna Smurf.
Bir düşman kaldı.
Sordum, cevap bekliyorum. Galiba cevap beklemem gerek yok çünkü yer.
Tek tabanca.
Aa, 7 salise. Görüyor musunuz? 7 salise ile kaçtı.
Reyna, sen bir tarafı al, ben de 5 saniyede iptaller.
Şimdi de Spectre'ımı göstereyim. Bakın bu böyle gidiyor ya, bak çok güzel tavşan. Bak ilk önce şu önündeki şey çarpıyor, böyle böyle çarpıyor bakın. Göstereceğim bakın şimdi. Ben yeni keşfettim. Bak çarpıyor, geri çıkıyor oraya. Çok iyi değil mi sizce de?
Keyifli avlar olma.
Bakayım. Diyorum ikide bir bir yerleri açıyorum ama ne yapayım, alışkanlık olmuş.
Yük kalmadı ki.
Yüküm kalmamış, yoksa C'mi atacak.
Spike yerleştirildi. Av başladı.
Dolduruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapayım ben ya? Korkuyorum.
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek?
Birazdan Odin alacağım ama bana sövecekler ama pardon yani. Oraları bilgisayar. Lan zaten oyun bilgisayardan oynanmıyor mu? Zaten oyun bilgisayar. Ben
Silahları diyorum. Kullansanıza.
tamam dedim. Az önceki Reyna'ya sormuştum.
Silah var.
Ananı! Aa, bir dakika, özür dilerim.
Düşman saldıran baş.
Bir düşman kaldı.
Oye! Canavar geliyor.
Oğlum kırsana onu. Kırar mısın?
Spike yerleştirildi.
Oha yani. Spike'ı kurmaması için kırabilirdi yani. Böyle bir şey görmedim.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Öf. Neyse. Biz Odin'i, param varsa Odin alacağım.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Yok, Vandal'ı gösteremedim daha.
Zaferi alıp eve dönelim.
Bakın şimdi ilk önce göstereyim. Böyle bu sefer kedi. Bakın. Şuraya bak şimdi. Ben de Odin çekiyorum şimdi. Hepsini böyle çat çat. Bakın sesi böyle. Bunu tam fullleyemediğim için gösteremeyeceğim. Üzgünüm.
Bakın şimdi. Bu size gelsin. Size gelsin. 4 dakika sonra bitireceğim. 10 dakikalık yapmak istiyordum zaten.
Acıdı mı?
Odin almışlar. Aa.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bakayım Clove ne kadar.
Bir düşman kaldı.
İşimiz bitmedi.
Tamam. O kronomi var. Yok, kronomi değilmiş. Oy bir dakika pardon. Yanlışlıkla adam alıyordu ya. Bakın şöyle gösteriyorum. Y'ye bas. Bakın bir de şeyimi göstereyim bakın. Bu da benim Rüya Kanat Solaria aldım ben. İsmim Havuç olduğu için
Ne görecekler ki?
birazcık yeteneklerimi kullanayım ben. Aa, hayır. Niye böyle oldu?
İyi savaştı.
Hayır.
Ultim hazır.
Bir dakika. Hiç kalmışsın. Beni. Yok, beni kaldırmaz ki. Bari benim dışına başkasını kaldırsaydım. Beni kaldırsaydı iyiydi yani.
Bir düşman kaldı.
Oo. Oo.
Spike B'de düştü.
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Oo. İyiyiz. Yani benimle arkadaş olmak isteyenler için bakın Havuç 87 87 söyleyeyim hemen.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Bana arkadaşlığınızı atın, ben kabul ederim. Sen mi? Birazdan videoyu bitireceğim zaten. İlk videom olduğu için biraz kötü olabilir. Editlemeyeceğim. Edit programım yok. Sizi çok seviyorum gerçekten. Birkaç izleyenim olacağını sanmıyorum.
Oye! Canavar geliyor!
Bu arada kız mı söyleyeyim? Kız olduğumu söyleyeyim ilk önce. Yani ondan sonra sen şöylesin böylesin falan filan demeyin yani. Sevmem. Yani direkt böyle şeyler diyeceksiniz, direkt benimle arkadaş olun.
Eğlence bitti.
Oğlum nasıl oraya çıktı? Yuh.
Spike yerleştirildi. Yerde kal.
Aa. Aa, bıçağımı göstermedim.
Bir düşman kaldı.
Pardon.
İşaretimle.
Böyle kelebek kelebek. Ama aa, ölüyordum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Tek tabanca.
Aa, hayır. Hayır. 74 saniyesi. Hayır. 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 Hayır.
Ölümün senfonisi. Merak etme.
Twitch'te mi?
İnsan alışıyor.
Twitch'te de açsam ya ama kimse gelmez ki Twitch'e. Eğer geleceksiniz yorumlara yazabilirsiniz, açık. Açık değilse de pardon. Derseniz Twitch açacağım. Eğer Twitch açacağımı biliyorsanız videonun sonuna gelmişsinizdir. Kimseyle konuşmuyorum, evet biliyorum. Arkadaşlarımı göstereyim, bu kadar arkadaşım var, başka yok zaten.
Gözlerini kapatalım.
Biliyorum neden. Şimdi diyorsunuz ki neden set aldın?
Dikkat dikkat.
Saldıran baş.
Çünkü ben oyunu takıntı haline getireceğimi söylemiştim kendime. Ve kaçırmak istemedim.
Böcek.
Oğlum kilimi niye çaldın?
Spike yerleştirildi.
Hayır. Bari bitiriş animasyonunu göstereyim.
Eğil.
Ananı. Hayır. Hayır. Seycan, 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 Seycan.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Hayır. Kaybedeceğim vallahi kaybedeceğim.
A'da düşman görüldü. Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki de
Bakın bu kedi, tamam mı? Ghost. Şimdi kapatacağım. Ghost. İlk önce söyleyeyim, ilk önce bak. Ghost ayı. Tamam mı? Geri söyleyeyim. Hayır.
Teçhizat lazım.
Geri verir misin? Geri verir misin? Reyna. Reyna. Geri verir misin? Neyse bay bay, görüşürüz. Aa, ben bütün gruba gösterdim. Aa, bu kedi.
Av başladı.
Oğlum manyak bir şeyler oluyor bana. Çekilsene ama.
Yük kalmadı ki. Bay bay. Spike yerleştirildi.
Hayır bir dakika. Sage kaldır beni. Sage kaldırır mısın? Aa, tamam. Bye bye.
Ayakta kalan son oyuncu.